Merhaba, ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Semen. Bu videoda geçici KDV sıfırlama ve geçici ÖTV sıfırlama işlemlerini öğreneceğiz. Bazı faturalarda KDV'nin hesaplanmaması için geçici KDV sıfırlama uygulamasını kullanabilirsiniz. Bu uygulama için fatura parametrelerinde fatura KDV sekmesinde geçici KDV sıfırlama parametresi işaretlenmelidir. Hangi faturalar için KDV'nin hesaplanmayacağını belirtmek adına bu alanda özel kod 2 değeri tanımlanmalıdır. Parametreyi çift tıklayarak hızlıca özel kod 2 değeri tanımlanabilmektedir. Ayrıca fatura kaydında özel kod 2 değerinin sorgulanması için özel kod 2 parametresinin de işaretlenmesi gerekmektedir. Şimdi bir satış faturası girelim. Ve ilgili özel kod 2 değerini seçelim. Burada seçtiğimiz stoğun kartında KDV oranı tanımlı olduğu için kalem bilgilerini de görmekteyiz. Şimdi kalemi kaydedelim. Toplamlar sekmesine geldiğinde KDV'nin hesaplanmadığını görmekteyiz. Şimdi benzer bir uygulama olan geçici ÖTV sıfırlama işleminden bahsedelim. Yine bazı belgelerde ÖTV'nin hesaplanmaması için satış parametrelerinde fatura ek 1 sekmesinde geçici ÖTV sıfırlama parametresi işaretlenmelidir. Aynı şekilde ilgili özel kod 2 değeri tanımlanmalıdır. Burada da parametreye çift tıklayarak hızlıca özel kod 2 değerini tanımlayabiliriz. Şimdi bir satış belgesi girelim. İlgili özel kod 2 değerini seçelim. Burada stok kartında ÖTV tanımlaması olan bir stok kartı seçiyoruz. Şuradan kontrol edersek ilgili stok kartında ÖTV tanımlaması var.
Toplamlar sekmesine geldiğimizde ÖTV'nin hesaplanmadığını görmekteyiz. Bu iki uygulama alış belgeleri içinde geçerli olup alış parametrelerinde ilgili parametreler işaretlenerek işlem gerçekleştirilebilir. İzlediğiniz için teşekkürler.